Biz Oğuzları çok iyi tanıyoruz. Çünkü biz kendimiz Oğuz olduğumuz için Kaşgarlı Mahmud'un ya da Reşidüddin'in verdiği boylar listesini biz bugün Anadolu'da da görüyoruz. O 24 boydan bahsederler biliyorsunuz. Kayı, Bayat, Alkaylı. Şimdi ya anlatı hava olmasın diye şimdi ezberden söylemeyeyim ama başkan söyleyeyim ya, hava atmak o zaman Kayı, Bayat, Alkayevli, Karevli, Yazır, Döver, Dodurga, Yaparlı, Avşar, Kızık, Beydili, Karkın, Bayındır, Peçene, Çavuldur, Çepni, Salur, Alanıklı, Eymir, Üreyir, Iğdır, Buydu, Ziva, Kınık. Bunların en az 20 tanesini Anadolu'da köy, şehir, kasaba, belde olarak görüyoruz.
Frigler nereye gitti? Zıhımın köküne gitti. Ben geldiğimde Frig mi vardı ya? Hititler ne oldu? Ben geldiğimde Hitit yoktu ki. Yani bunları arıyorsanız eğer şeye bakın, Roma tarihine, Bizans tarihine bakın. Onlar orada kayboldu yani. Milattan önce 7. 8. yüzyılda bu kavimler kayboluyor zaten. Hititler, Mititler daha önce kayboluyor. Hititler 1000 civarında kayboluyor. Ondan sonra Frigler geliyor. Onlar da 500'de mi 400'de mi ne, onlar da kayboluyor. Kaybolmayan Yunan'dı, Rum'du. Onlar da biz bulduk zaten. Burada bulduk, geldiğim halen de duruyorlar yani.